Başladın mı?
Başladım.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Bugün Malatya'dayım. Malatya'da tekstil firması sahibi Mehmet Bey'in yanına geldim. Bizleri ağırladı en güzel şekilde, Malatya'nın en güzel yerlerini gezdiriyor. Bugün alabalık yemeğe getirdi beni Malatya'ya.
Sürgü'ye.
Sürgü, Malatya Sürgü'de. Kendisi Malatya'da tekstil imalatı sahibi, erkek, bay bayan mont imalatı yapıyor. Benden tekstil modelhane sistemleri aldı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizleri gezdirdiği için, Malatya'yı tanıttığı için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz.
Herkesi Malatya'ya bekleriz. Gezilecek yerlere gittiğimizde reklamını yapıyoruz. Sizler de gelip buraları ziyaret edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Evet, uçağımız havalandı şu anda.
You have a healthy and comfortable flight. In line with the measures taken, even though we are communicating with you from a distance, we are smiling.
Malatya'ya inmiş bulunmaktayız. Haydi geçmiş olsun bakalım. Haydi bismillah. Full dolu balıklar.
Gel bir de yumurtlayanları göstereyim gel.
Hemen geliyorum. Gölün içi balık dolu. Buradan canlı balık yakalıyorlar, hemen pişiriyorlar restoranda. Çok güzel. Bak. Balıklara bak. Yumurtlama. Burada yumurtlama bölümü, imalat bölümü balıkların.
Evet. Bunlar şey balıkları. Bunlar yemiyorlar. Bunları yumurta alıyorlar.
Anaç balıklar bunlar.
Evet, bunlar yumurtalarını alıyor abi. Bak orada da bölüm bölüm, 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 bölüm şey.
Siyahı var, sarısı var.
Kademe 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 gidiyor abi.
He, çok güzel. Balık imalat yeri.
Gel. Dışarıda mı yiyelim, dışarıda mı yiyelim?
İçeride yiyelim ya. Hava biraz soğuk, yani içi serin.
Serin mi?
Bak. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Aa, ağaçlık, ormanlık. Güzel. Bir daha yer nereydi? Malatya.
Malatya Doğanşehir Sürgü, Ali Dayı'nın yeri.
Sürgülü.
Sürgü.
Sürgün.
Sürgü.
Sürgü Ali Dayı'nın yeri. Malatya'da.
Yine kullanıyor.
Sıfır ray dikiş makinesi aldı firma. Mont, erkek mont imalatı, bay bayan mont imalatı yapıyor.
Ha bir de bana kaliteli İpleri istediğiniz ipler var sizde değil mi?
Öyle burada kesim yapıyor.
Evet.
Kesimhanesi var. Kumaşlar burada. Alt katta, üst kat, alt kat, bir sürü kat var. <laughs> Tam teşekküllü bay bayan
Bak bitirdi, gel buraya. Bitirdi, açtı.
mont imalatı yapıyor.
Sana sadece makineyi yan tarafa alıyorsun bunu.
Mont kaban imalatı yapıyor.
Aldım. Kapağı açıyorsun. Altından bunu alıyorsun.
Ray dikiş makinesi eğitimini veriyor şu anda eğitimci.
Demin kartonu diktik ama şimdi dikmedik. Mehmet abi.
Evet. Aynen.
Ya o şeyler, pamuklar o gidene kadar
Ama şu anda Mehmet abi bir şey çıtları olmamışız ha.
oğlum buranın payını buraya verdim ama. Hani dedik ya tam oturtamadık. Bak bu pay.
He şimdi
Sen dedin yani dışarı çıktı.
Malatya'dan herkese eyvallah diyorum.
dışarıdan bahsetmiyorum abi. Şu normalde dikişin buradan gelmesi lazım.
Görüşürüz.
Bu çıtlardan gelmesi lazım.